Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aslında bir duyuru gibi bir şey yapacağım. Harun video atmış. Evet, video atmış. Biliyorsunuzdur. İzleyen bilir. Şimdi şuradan Harun'u demek istiyorum. İlk önce boşuna küstü. Neden boşuna küstü? Çünkü bir yanda dedi ki, bakın kulüpte bir yanda dedi ki, şu an kulübede genellikle demişti ki Yiğit bu kulüpten çık yoksa seninle küserim. Şimdi neden yani? Anlamıyorum şimdi neden? Şimdi bilmeyenler olursa benim hastanede babam yatıyor ya. Seninle mi uğraşayım yoksa babamla mı? Bir yandan babamdan haber almayı bekliyorum. Bir yandan da seninle mi uğraşayım? Kiminle uğraşayım ben? Zaten sinirim de bozuk. Çok sinirim bozuk. İyice sinirlendim. Zaten engeli de kaldırmayacağım. Kendisi bilsin. Kendi sorunu. Ve ben Harun'un da içini biliyorum. Harun çok hemen küser. Hemencik küser. Ondan dolayı hemencik küseceği için artık yani çok hızlı küsüyor çünkü. Ben bu kadar hızlı küsen bir insan görmedim ya. Küçük bir şey oluyor küsüyor. Küçük bir şey oluyor küsüyor. Neyse arkadaşlar. Bunu da siz verin. Kim haklı kim haksız. Hadi görüşürüz. Bay bay.